Hocam, annemin doktoru osteoporoz riski varmış dedi. Bu osteoporoz tam olarak nedir, anlatabilir misin?
Tabii anlatayım. Osteoporoz aslında kemiklerinin içinin boşalması, yoğunluğunun azalması demek. Kemik yapısı bozuluyor yani. Özellikle yaşlandıkça daha sık görülüyor.
Peki hocam, neden sessiz hastalık diyorlar buna?
Çünkü hiçbir belirti vermiyor ta ki kemik kırılana kadar. İnsanlar yıllarca osteoporozu olduğunu bilmeden yaşayabiliyor. Sonra bir düşme oluyor, kemik kırılıyor ve ancak o zaman fark ediliyor.
Vay be, çok sinsi bir hastalıkmış. Hocam, bu hastalık çok yaygın mı peki?
Maalesef çok yaygın. 50 yaş üstü her 3 kadından biri, her 5 erkekten biri risk altında. Kadınlarda daha fazla görülüyor.
En çok nerelerde kırık oluyor hocam? Her yerden kırılabilir mi?
En riskli bölgeler omurga, kalça ve el bileği. Özellikle kalça kırıkları çok tehlikeli, yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürüyor. Bazen insanlar bir daha eski hallerine dönemiyorlar.
Hocam, herkes kalsiyum kalsiyum diyor bu konuda. Kalsiyum bu kadar önemli mi gerçekten?
Kesinlikle önemli. Vücudundaki kalsiyumun %99'u kemik ve dişlerinde depolanıyor. Kemiklerin güçlü olması için kalsiyum şart. Günde 1000-1200 miligram almamız gerekiyor.
Bu kadar kalsiyumu nereden alacağız hocam? Sadece süt mü içmemiz lazım?
Hayır, sadece süt değil. Yoğurt, peynir gibi süt ürünleri var. Bir de ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeler, badem, susam, sardunya balığı. Seçenek çok aslında.
Peki hocam, ben kalsiyum alıyorum diyelim ama emilmezse ne olacak?
İşte kritik nokta bu. Kalsiyumun emilmesi için D vitamini şart. Güneşten faydalanman lazım. D vitamini içeren besinler yemen lazım. D vitamini olmadan kalsiyum işe yaramaz.
Hocam, sadece kalsiyum alsak yeter mi osteoporozdan korunmak için?
Kesinlikle yetmez. Düzenli egzersiz yapman, sigara içmemen, alkole dikkat etmen lazım. Dengeli beslenme de çok önemli. Bunların hepsi bir bütün.
Çocukken aldığımız kalsiyumun etkisi var mıymış hocam yaşlandığımızda?
Çok önemli bir soru sordun. Çocukluk ve gençlikte yeterli kalsiyum alırsan maksimum kemik kütlesine ulaşırsın. Bu da ileri yaşta osteoporoz riskini ciddi oranda azaltıyor. Yani gençken yapılan yatırım.
Hocam, annem gibi risk grubundakiler ne yapmalı peki?
Öncelikle kemik yoğunluğu ölçümünü düzenli yaptırmalı. Doktor gerekli görürse kalsiyum takviyesi verebilir. Ama unutma, takviye almadan önce mutlaka doktora danışmak lazım. Kendi başına almak sakıncalı olabilir.